Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum hepinize. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Azat'la şu an biz iş yapıyoruz. Hızlıca, değil mi Azat? <laughs> Ama hepsi oraya olmaz. Azat, yerleri var.
Buraya.
Evet, yerleri var. Kızlar ben evi toparlıyorum. Şu anda Rümeysa'mın haberi yok. O sanıyor ki ben Perşembe günü gideceğim. Çünkü Perşembe günü hafta sonu eşim de boş. Aslında onunla birlikte gidecektik Viyana'ya. Dedi beraber gidelim. O da Mirzoş'u görmek istiyor ya. Ondan sonra hafta içi yine boş. Vallahi akşam dedi ki tamam öyle gideriz. Sabah da dedim aman neyse ben Mirzoş'umu gideyim önden göreyim. Maşallah çok çok iyi de. Olsun, anneannesi kurban o burçuklarına. Aslında zaten böyle bir şey olmasaydı da ben bu tarihte gidecektim. <laughs> Öyle planlamıştım. Rümeysa geldiğinde ben de gidecektim onlarla. Ama gör gel ki nasip bu şekilde oldu. Buraları toparlayayım. Valizimi de biraz hazırladım. Dur şunları da kaldıracağız. Azat'ım bekle sıra sıra. Ha, sen şu kapakları, plastikleri al. Valizimi falan hazırlayayım.
Tabak.
Akşam trenine bineriz Salzburg'da.
Tabak.
Evet.
Tabak.
O kahvenin tabağı. Onu anneye ver. O Türk kahvesinin Azat. Heh. Giderim Rümeysa'ma da sürpriz olur.
Bardakayı.
Ciğer gırçıkını yedim o kurban olduğumun paşa. Hey.
Üç ya diyor.
Evet, zaten bol bol trende de yolda sohbet ederiz inşallah. Azat fırsat verirse. Bakalım.
O da kahve.
O da kahvenin Azat ya, sen nereden biliyorsun ya?
Bakayım.
Ya. Akşam da Mirzoş'un ziyaretçileri vardı. Rümeysa'nın arkadaşları evine falan gitmiş. Mimi çok güzel oyun oynuyorlardı bebek arkadaşlarıyla. Maşallah kurban oldum. Rabbim her şey bizim için.
Ama Ama ben oynamadım.
Hey. Çok çok kendinizi yıpratıp harap etmeyin. Hey kurban oldum.
Ama ben oynamadım.
Tamam sen oyna. Sen de bugün gideceksin ya. Akşam Mimi'ye gideceğiz ya. Ama sakın Rümeysa ablaya söyleme Azat.
Ne?
Sürpriz olsun. Hiç demeyeceğim ki ben geliyorum. Birden gidip zile basalım. Hani Rümeysa abla ne yapacak? Kamerayı da gizliden açalım da sürpriz çekim yapalım. İnşallah çekebilirsek artık. Deneyeceğiz. <laughs> Öyle işte ya valla. Hadi bakalım ben şu işlerimi halledeyim. Ondan sonra yolculuk esnasında görüşürüz Allah'ın izniyle. Bugün de hava maşallah güzel. Hey, evet. Bugün de dışarıda hava bayağı bir güzel kızlar. Bakın.
Oh, hamdolsun Rabbime şükürler olsun, bu temiz havayı nefes alabiliyoruz. Her kötülükle iyilikle baş etmek gerek. Kimseye bir faydanız olmayacak böyle şeylere gömülüp kalmamak lazım. Çünkü bu tür o kadar üzüntü, o kadar acı insanları isyana götürür ve isyankar bir kul olmaktan korkarım her zaman. O yüzden ağrıyan kalbinin tarafı ayrıdır, sızın farklıdır, neşen farklıdır. Benim de öyle bir yöntemim var kızlar. Tabii ki kalbimiz acıyor yani insanız sonuçta, taş değilim ya, yani sadece kurban oldum <laughs> Rabbim. Kalbi diğer insanlara vermemiş. Benim de bir kalbim, ruhum var yani. Nare'nin de bir kalbi var. Hey. Dur oğlum dur, gidiyoruz dur. Heh, böyle camdan izleyebilirsin dışarıya Azat. Anne varken camdan böyle izleyebilirsin. Yoksa hayatta yasak. Düşersin. Kolun kırılır, kafan kırılır, burnun kanar. Ya. Berho. Hadi bakalım. Hani sen bana yardım ediyordun? Azat.
Ah, bu sana traktör.
Bak traktör geliyor. Çekil çekil ablalara göstereyim. Ablalar bakın traktöre bakın.
Araba geçti geliyor.
Sen bu camı ne ara böyle yaptın Azat? Azat daha bu leke yoktu şimdi. <laughs> Camı mı öptün? Ne yaptın çocuğum? Evet kızlar, Can işten geldi. Azat beklesene babi. Şöyle valizlerimizi de hazırladım. Mecbur yatağa götürmem lazım. Çünkü Azat nerede yatacak da kolcuğunu giymeden aşağı gitti. Ey süper. Allah. Kolcuğunu alayım. <laughs> Şöyle bir gidelim. Rümeysa'ma da sürpriz, dediğim gibi hiç haberi yok. <laughs> Artık tren istasyonunda inersem Akif gelip beni alacak ama Rümeysa'nın haberi yok dedim, söyleme sakın. Hadi gidelim bakalım. Evet büyük trene gidiyoruz. Babi bizi bırakması lazım.
Anne oyuncak çekeceğim.
Yo bekle bak ha, arabamızı getiriyor Babi.
Oyuncak çekeceğim ben.
Getirsin Azat. Mimi çok sevinecek seni gördüğüne.
Anne oyuncak çekeceğim.
Aha, oradan geçemeyiz. Orada araba gelir bizi çarpar.
Oyuncak çekeceğim.
Ha oyuncağı dur Babi Bahnhof'ta çekecek sana.
Burada burada.
Orada çekebiliyor. Aa, arabamız geliyor dur.
Baba.
Ora bozuk bozuk para yok ki. Azat bak bir bana Simişgil'i kandırdık. Simişgil bizden gelmiyor Azat, ikimiz yalnız kaçıyoruz gidiyoruz. Babi de hafta içi gelip alacak bizi Can.
Baba geliyor.
Aha geldi Babi, bak Babi geldi. Dur dur bekle. Dur Babi gelsin.
Anne sana çekeceğim.
Dur ben söyleyeceğim, Babi gitsin sana çeksin gelsin, tamam mı? Sen şeyinde otur.
Baba çekeceğim.
Heh, dur dur dur. <laughs> Ben de böyle hazırlandım. Azat durmadı. İlla o otomattan içine para atın sakız makız çıkıyor ya. Biz de küçükken çok severdik. Vallahi yine eski şeyleri hatırlattı bana Azat. Ama bana hiç kimse para vermezdi onları çekmek için. Belki bir misafir gelirse hani annem yok diye elime veriyorlardı bozuk paraları. Onlarla gidip kendime çekiyordum, seviniyordum.
Allah da onları mutlu etsin. Çünkü öyle annesiz babasız çocukları mutlu etmek, onların kafasını okşamak çok çok büyük sevaplar. Ve o çocuk hiçbir zaman kaç yaşında olursa olsun senin ona dokunduğun o güzel bir eli asla unutmuyor ve unutamıyor. Bak kaç yaşına gelmişim, bana öyle davranan insanları hayatımda asla ve asla unutmuyorum. Çok zor durum bir şey. Rabbim kimseyi anasız babasız bırakmasın vallahi. Öyle işte. <laughs> Can'la Azat da geliyorlar, çektiler herhalde. Bakalım yolculuk boyunca başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız. Öylelikle bir gidelim. Ne çektin? Ne çekti babiş?
Değil mi oğlum?
Aa, birini de Mimi'ye saklayalım Azat.
Anne benim.
Azat Mimi'ye kadar bırakır mı?
Ama Mimi'ninki de orada var.
Anne.
Bağla kemerini babiş. Gitmeden önce de şu paketler var. Geçen haftadan kalma. Şeyin boyası yoktu ya o trukkanın. Şimdi onları çıkardım, hazırladım.
Çocuğum.
Bari bunları da giderken yol üstü zaten hemen orada vereyim de paketleri oradan da geçer gideriz. Hadi bakalım. Ay, küçük bacağımla sıkışamam.
Ha bak düşürürsen vermem ha.
<laughs> Şimdi iyice narin. Niye önüne sıkıştırdın? Kadın bağcı atsaydın ya bunları. Kız bağcı kim açacak? Canım bağcı insanı sinir ediyor. Kendi inip de açacak. Daha sistemini ayarlamamış. Bir durun siz şurada durun, bir kemerimi takayım. Ne oldu Azat?
Çok yapşanlı.
Wow, yapışan top mu çıktı babiş? Hadi gidiyoruz.
Ama
Ver açayım, ver. Evet kızlar, biz şu an trene bindik. Azad'ım da babası döner aldı, bölüştüler.
anne Mimi'ye gidiyoruz. Anne Mimi'ye gidiyoruz, Mimi'ye.
Evet, Mimi'ye gidiyoruz.
Trenden.
Hı hı.
O eski tren gitmiyor.
O eski tren, o da sonra gidecekmiş. Değil mi Azat?
O gitmiyor.
Hı hı, o gitmiyor, o orada bekliyor bizi. Ya.
Ama bu gidecek.
Aynen, öbürsü gidecek. Hadi yemeğini ye. Gel buraya gel. Heh. Azat neredesin?
Trendeyiz.
Evet, trendeyiz, memesini aldı. Aslında ben tamamen sürpriz yapacaktım. Akif'e de aramayacaktım. Can sağ olsun az durmamış. Yoksa yani valizden falan yapamam diye tutmuş Akif'e söylemiş. <laughs> Ben hep de Can'ı kandırdıydım. Dedim her yolda Akif'i ararım. Aramış. Valla bana güvenmedi o konuda. Çünkü Azat da var ya, valiz falan da var. Erkekler işte çok tasa yapıyor böyle şeyler. Her şeyi açıp abartıyorlar. Şimdi Azat dönerini yedi.
Kadir Akif'le de yazıştık. Rümeysa uyuyormuş. Mimiş'le beraber uyumuşlar. Dedim Akif sen de pek sır tutmuyorsun ya, sakın dedim Rümeysa söyleme, ben ona bir sürpriz yapayım birden, ben o perşembe ya da cuma gideceğimi biliyor.
Anne, nerede?
Hey. Atlara bineceğim tabii Mimi ile beraber. Mimi iyileşsin, sizi at çiftliğine götürelim. İşte dedi dışarıda değil mi? Allah'tan ki Akif dışarıda değil. Çünkü sır bir şey söyledik mi sürpriz yapacağız diye <laughs> gidiyor. Söylemiyor tamamını ama aşırı derecede şüphelendiriyor. <laughs> Rümeysa da çok fena hemen çakıyor davayı. Öylelikle dedim iyi ki evde değilsin Akif. Yoksa bir şekilde mutlaka anlaşılırdı. Değil mi Azat? Azat da böyle bezini almış, memişini almış. Heh. Bak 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 bak. <laughs> Direkt. Hadi bakalım bir ara ara zaten kamerayı açarım biraz. Çünkü o kadar da rahat konuşamıyorum trende bağırarak. Bana göre de değil çok kısık sesle konuşmak. Azat otur. Sonra görüşürüz yine. Bak ineklere bak Azat, bizim inekler buralara da gelmiş, gördün mü? <laughs> Al bezini. Kızlar bir de neye güldüm biliyor musun? <laughs> Dedim ya bizim balık depresyona girmiş diye. Lori su var hep zaten öyle komik şeyler yazan. Çok gülmüş. Kız valla gerçek öyle, yemin ederim. Balık da çok güzel. O saçaklıyı biliyorsunuz, böyle çok kıvrak bir balık. Aynı benim gibi hiç yerinde durmuyor. Yazık kendine akvaryumun içinde orada buraya dans ede ede kendine oynuyordu sabahtan akşama kadar. O öbür cadılar geldi. Onun güzelliğini kıskandılar bence. Yazık o dürtüyor, o dürtüyor. Kız da ne yapsın, korktu <laughs> yazık. O evin içine girmiş çıkmıyor yazık. Can'a diyorum Can bu balık. Diyorum ki Can bu balığın hali ne olacak yazık. Böyle resmen depresyona sokmuşlar. Valla çok doğru bir tespit.
Susadım.
Hadi iç, aç suyunu iç. Çünkü biliyorsunuz biz normal insanlar bile dışarıdan kötü yorumlar aldığımız zaman ya da biri bize kötü bir şeyler dediği zaman, kötülük yaptığı zaman bizler de kendimizi eve kapatıp hiçbir şey yapasımız gelmiyor. Yazık o balık da şu an o durumda. Yani demek ki bu hayvanlar arasında da çok oluyor. İnsanların birbirini çekemediği kadar hayvanlar da çekemiyor. Bir de ne istiyorsunuz yazık garibimde. Neyse onu dedim diyeyim de acayip gülmüşsünüz. Ben kendim de zaten çok gülüyorum.
Ne kapıyı açmaya çalışıyorum.
Vallahi her gün diyorum ki bugün yine evden yolda hey.
Anne, anne, ne kapıyı açmaya çalışıyorum.
Açma açma. Can'a diyorum ki Can gözün o balıkta saçaklıda olsun diyorum, yazık.
Açıyor, açıyor. Dur, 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 dur.
Eziyet etmesinler bir.
Kapıyı açar geceyi.
Azat bağırmasana, bebek yatıyor.
Aa, yazık bebekleri yatıyor. Oğlum korkar bebek. Diyorum gözün balıkta olsun yazık, öldürür mü öldürürler. Neyse hadi kız.
Kırmızı nerede?
Kırmızı elma da evde. Kızlar yaklaşık bir saatimiz kaldı. Akşam olmak üzere. Bakın karanlık oluyor yavaş yavaş. Azadım da elma yiyor. Değil mi arkadaşlar? Azat elma yiyor. Elma sağlıklı. Heh. <laughs> Öyle de ortasını kemiriyor. Şöyle kemer gibi. Şöyle yuvarlakça etrafını yiyor elmanın. Elması da nasıl güzel yemyeşil görünüyor. Azat tadı güzel mi?
Güzel.
Afiyet olsun sana Azad'ım.
Bu ne?
<laughs> Çantamı boşaltma yine.
Onda ne var?
100 defadır çantayı boşaltıyor, geri döküyor içine. Kızlar biz Viyana'ya iniş yaptık. Akif de geldi beni almaya.
Hoş geldiniz.
<laughs> Rümeysa da evde.
Surprise.
Vallahi o Rümeysa çok fena şüphelenmediyse inşallah.
Yok acayip.
Azat arkada.
Zeyt seni bekliyor.
Zeyt şaşıracak Azat.
Seyit de yazık böyle birileri geldi mi bir heyecanlanıyor.
Nasıl seviniyor değil mi çocuklar gelince? Oynamak istiyor artık, tam oynama zamanında.
Gerizekalı sus gerizekalı.
Evet, şimdi asansördeyiz. Rümeysa'nın meşhur aynası.
Hele nefesim de hıçkırık tuttu.
Vallahi Akif'i de hıçkırık tuttu. Azat.
Hı?
Dur ablaya zile basacağız, sana ne diyecek?
Kapıyı aç.
Zile bas, zile bas açsın. Beni görmesin, gel. Bakar belki. Azat gel, bizi görmesin.
Koş.
<laughs> Alo. Biz geldik.
Nereden geldiniz?
Evet, biz geldik.
Azat, oh my God, anne ne demediniz?
Sürpriz kızım.
Gir içeri.
Akif ilk defa bir şey tutmuş ağzına.
Gir içeri.
Akif biliyor muydu?
Evet.
Ay hoş geldin.
Mimi ananı kurban olsun.
Ay bunu hiç beklemiyorum. Bize daha yeni eve geldik. Marketteydik. Ay inanmıyorum anne. Azad'ım hoş geldin anne.
Azat ayakkabılarını çıkaralım gel.
Ay. Annem diyecektim.
Benim yakışıklı paşam.
Ma anne.
Ne yaptınız?
Oh, bak anne geldi.
Bize daha yeni markete gittik, eşyalar çıkartacaktım.
Ayakkabılarını çıkar hadi koş.
Bir dedim ki markete gidiyordum, dedim ki yoksa Akif burası söyledi mi bu kolcuk molcuk.
Azat hoş geldin. Ana hiç beklemiyordum yani.
Açayım mı hemen, açalım.
Sıfır sıfır.
Akif valla bu sefer büyük iş
Çocuğu niye bağladın?
Ben de diyorum Akif geldi, niye anahtarı var, niye zile basıyor?
başardı.
Dedim acaba başkası mı geldi?
Aa Azat hediyelerini açsın kız.
Biz aslında te dün gelecektik Rümeysa.
Azat hoş geldin annem, gelsene.
Hadi sarıl, hadi sarıl sarıl. Ablaya sarıl.
Nasıl seviniyor
Ne var?
Onun içinde elbise var.
Rümeysa. Nasıl seviniyor.
Elbise.
Nasıl indireceğim ki kurbanım sana
Yo yo
Al anne şuradan tut,
hoş geldin.
acımaz.
korkma, tut tut.
Biz alıştık.
Azat.
Azat'a bak. Azat gördün mü Mimi'ye ne oldu? He?
Bak.
Mimi bak geldi Azat.
Abi şu kolu, o kolu çok önemli anne. O
Oh, oh sen o ciğerine götüküne kurban.
Ama anne biz seninle bugün telefonda konuştuk. Nasıl geldin?
Ya can işten geldi, biz geldik.
şey, uçak sipariş verdik özel jetle.
Ağzını açacak, cips istiyor.
Azat ne yaptın sen? Nereye gidiyorsun?
Oh my God.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Aferin size.
<laughs> Evet, şu iki paşalarım da oyun oynuyorlar. Tabii Azat biraz çılgınlık yapıyor da. Vallahi önünde duruyoruz işte. <laughs> Şimdi bu videomu da bu şekilde kapatayım da. Artık yarın görüşürüz. Değil mi? Ha, Azat Mimi ile oyun oynamayı öğretiyor.
Nerede bunu?
Evet. Azat sen de yatacaksın aslında. Hiç uyumadı bugün. Öğlen uykusuna da girmedi.
Anne,
Trende de uyumadı. Anne he, öyle yapın, aşağı düğmeler kendisi sonra geliyor. Evet, ben de sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Mimi öpücük yap. Mimi öpücük yapın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bay bay.
Bye bye, bye bye.
<laughs> Bay bay. Mimi de bay bay yaptı. Hadi bakalım.